Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons altın tarafında bundan sonra dikkat etmemiz gereken seviye bin yedi yüz yirmi iki dolar olacaktır. bin yedi yüz yirmi iki doların üzerinde kaldığı sürece yine yön yukarı ama haftalık olarak bin yedi yüz yirmi iki doların altında kapatması artık yönün aşağıda hızlanacağının işaretlerinden bir tanesi olacak. Buna dikkat edeceğiz. Gram altın tarafında beş yüz T L'leri yine test ettik ama test etmemizin ana sebebi tabii ki dolar T L'deki T L'nin değer kaybı kısmı ve bunun dikkat edilmesi gereken durumu da beş yüzün üzerinde kalıcılık sağlayıp sağlayamayacağı. Çünkü daha önceki videolarda bahsettim, beş yüzün üzerinde kalıcılık sağlayamadığından yine benzer bir durumla karşı karşıya kalma riskini tabii ki değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi gelin hep beraber grafiklerde birlikte değerlendirelim. Evet, şimdi ons tarafında dikkat etmemiz gereken bin yedi yüz yirmi iki dolar diye bahsettik. Bunun detaylarına şimdi eğileceğiz. Bakın buradaki destek noktası mavi trend çizgisi. Buna birkaç gün sonrasında kırıp kırmayacağına ya da yukarı gidip gitmeyeceğine karar vermek zorunda olacağı bir süreç. Kırarsa bin yedi yüz üç dolarlara kadar bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Ama görünüm ne derseniz önemli olan bin yedi yüz yirmi iki dolardır. O bin yedi yüz yirmi iki de nereden çıktı diyeceksiniz. Tabii ki bir önceki grafikte, özellikle bir önceki videoda bahsettim bu konudan. Bakın şu nokta iki taraftan da bin yedi yüz yirmi ikinin önemini bahsediyor. Ve şuradaki kırılmasının da aşağıda bin dört yüz doksan beş dolara kadar bir kırılma yaratıp düşüşünün devam etmesi riskini ortaya koyuyor. Yani neye bakacağız? Bundan sonra eğer bin yedi yüz yirmi iki doların üzerindeyse yön yukarı, bin yedi yüz yirmi iki doların altındaysa yönün aşağı olduğu yönünde artık eğilimi net olarak karar vermiş olacağız. Bunda da tabii ki Fed'in yaptığı açıklamalar ve gelecek herhangi bir şekildeki Fed'den aksiyonlar buradaki hızı artıracak ya da azaltacaktır. Bunun üstünde kaldığı sürece tabii ki bin dokuz yüz elli dörde kadar her zaman gidebilme potansiyelini de göz ardı etmiyorum. Yani şöyle baktığınızda bir sıkışma yaratıp kırılımı yukarı yönde de yapabilme ihtimali bin yedi yüz yirmi ikinin üzerinde olduğu müddetçe mümkün. Gram tarafına geçtiğimizde gramda dolar T L'den kaynaklı yükseliş devam ediyor. Hatta desteği dört yüz doksan bire koyduğunu gördük ve dört yüz doksan bire koyduktan sonra yönün yukarı yönde devam etmesi ve şu aralığın içerisinde gitme potansiyelinin arttığını görüyoruz. Yani burada baktığımız zaman sıkışarak biz beş yüz sekizlere kadar gidebilme ihtimalini önümüzdeki süreçlerde yaşayabiliriz. Aşağı yukarı burada otuz iş günü burada oyalanırsa bir karar vermek zorunda kalacak. Ya yukarı ya aşağı. Yani otuz iş günü içerisinde dolar T L tarafından sert bir hamle yine gelebilir. Tabii ki Merkez Bankası'nın faiz kararının olmadığı bir ay olacağı için bu otuz gün oyalanmayı oraya sayabiliriz ve buradan baktığımızda da gelişmelere bakacağımız şu dar alanın içerisinde mi olacağız yoksa yeniden bu alanın içerisine mi gireceğiz, ona karar vereceğiz. Ama genel görünüm şu anda beş yüz T L'ye değdiğinde gevşeme, sonrasında da dört yüz doksan üçte de destek bulduğu şu aralığın içerisinde sıkışma olarak karşımıza çıkıyor diye ifade edebiliriz. Tabii benim sistemimde de artık al sinyalinin başladığını görüyoruz. Yani yukarı yön sinyalinin başladığını görüyoruz.
Burada özellikle dört yüz doksan ikinin üzerinde kalıcılık sağlamaya devam ettiğini ama burada onsa dikkat edeceğim. Özellikle bin yedi yüz yirmi ikinin üzerinde kalıyorsa bu pozisyonun bir mantığı var. Eğer bin yedi yüz yirmi ikinin altında haftalık kapanışlar ki bu cuma günkü kapanışları ifade eden bir rakamdır. Bunun üzerinde ya da altında kalması bizim gelecek açısındanki projeksiyonumuzu etkileyecek olarak ifade etmek lazım. yirmi ikinin altında kalması demek yüzde on beşe yakın bir düşüşle karşılaşma riskini ortaya çıkarıyor demek. Gümüş tarafına geçtiğimizde gümüş yine desteği kırıyor. Yani gümüşü o kadar çok desteği kırarken anlattım ki yine desteği kırıyor demek bile yorucu yani gümüş açısından. Bakın burada özellikle yirmi iki otuzu desteğini kırmak üzereyiz. Kırarsa ne olur? yirmi sıfır sekize kadar bir geri çekilme önümüzdeki haftalarda karşımıza çıkabilir olarak ifade eden bir grafikle karşı karşıyayız. Kırmasaydı buradan bir tepki verebilmek için üç gün denedi. Bu üç gün denemesine rağmen yukarı yönü başlatamamasının etmenleri tabii ki F E D'den sonraki gelişmeler, aynı zamanda çip krizinin derinleşmeye devam etmesi olarak ifade edebiliriz. Yani burada baktığımızda dikkat edeceğimiz rakam bundan sonra yirmi iki ellinin üzerinde miyiz, altında mıyız? Altındaysak aşağı yön hızlanarak yirmi sıfır sekizlere kadar bir geri çekilme sağlayacaktır. Tabii gram tarafında da artık kritik eşiği zorluyoruz. Yani dünkü grafikle bugünkü grafiği de dikkatli incelerseniz bakın şuradaki hamlelerin hepsi dirençle destek arasındaki bir sıkışmayı ve artık önümüzde bir gün kaldığını, yani pazartesinin önemini ifade ediyor. Pazartesi ya artık yukarı kırıp bir tepki verme eğiliminde olacağız ama kendi paritesi aşağıyı gösteriyor ya da dolar T L'den kaynaklı bunu yapabilir tabii ki. Biz burada neye dikkat edeceğiz? Tabii kendisi dolar T L ile birlikte aşağı gelecek mi? Bu rakam içinde destek noktasının stop loss noktası altı otuz, altı otuzun altında düşüş devam eder. altı kırkların üzerinde ise yükseliş bir yüzde onluk potansiyel sağlayabilir ama henüz tam net değil olarak ifade edelim. Yarın dolar T L videosunda görüşmek üzere.